Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere kodlama yaparken yararlı olabilecek yapay zeka destekli bir eklentiyi tanıtacağım. Eklentinin adı Codeium. E şöyle bir başlığı inceleyelim isterseniz. Modern Kodlama Süper Güç adında bir başlık var. Şöyle aşağıya doğru inelim. Burada bir ön izleme e, videosu eklenmiş. Dikkat ederseniz e, görseli var. Kodlama yaparken sizlere oldukça yardımcı oluyor. Üstelik yapay zeka desteği de kullanıyor. E, şöyle bir aşağıya doğru inelim. Çeşitli burada bilgiler verilmiş. Peki ücretsiz mi derseniz kişisel sürümü tamamen görüldüğü üzere e, tüm özellikleriyle ücretsiz ve ücretsiz kalmayı da iddia ediyor. Bu yönüyle güzel. Burada neden e, ücretsiz olarak sunulduğuyla da ilgili bir bilgi vermiş. Kazançlarını diğer profesyonel paketlerden elde ettikleri için bu ücretsiz sürümü devam ettirebileceklerini iddia ediyorlar. Evet, şöyle bir aşağıya inelim. E, editörleri destekliyor dikkat ederseniz. Birçok editörü destekliyor. Birçok programlama dilini de desteklediğini görüyoruz. Bir bakalım, aşağıda çeşitli bilgiler verilmiş. Evet, burada örnek görseller var. Bunları da inceleyebilirsiniz. Diğer dillerde hangi işlemleri yapabileceğinizi burada anlatmış görüldüğü üzere. Bunları da inceleyebilirsiniz. Evet, eklentiyi nereden edinebiliriz? Şöyle bir yukarı çıkalım. Evet, en üstte Get Extension butonuna tıklayalım. Bu sayfada dikkat ederseniz birçok kod düzenleyici listelenmiş. Kendi kullandığınız kod düzenleyiciye yönelik bu eklentiyi indirebilirsiniz. Ben Visual Studio Code ile PyCharm'ı anlatacağım bu videoda. İsterseniz öncelikle Visual Studio Code için bu eklentiyi kuralım. Buna tıklayalım. Bu arada eklentiyi kurmadan önce bu siteye üye olmanızı tavsiye ederim. Üyelik tamamen ücretsizdir. Çünkü burada eklentiyi kurduktan sonra tekrardan bu siteye yönlendiriliyorsunuz. Tekrardan giriş yapmamış olursunuz. Quick Install'a tıklayalım. E, butona tıkladıktan sonra Visual Studio Code'un eklenti kurma sayfasına bizi yönlendiriyor. Burada Install'a tıklayarak bu eklentiyi kurabilirsiniz. Evet, eklenti şu anda yükleniyor dikkat ederseniz. Bu eklentiyi ilk kez kuruyorsanız eklenti otomatik olarak kendini devre dışı bırakıyor çeşitli güvenlik gerekçeleriyle. Sol alt köşede bir uyarı gelir. Buraya tıklayıp bu eklentiyi güvenli moda almanız gerekiyor. Eklentiyi kurup aktif hale getirdikten sonra yeniden başlatmanızı tavsiye ederim. Eklentiyi kurduktan sonra ben bir test Python dosyası oluşturdum.
Adını P Y test olarak belirledim. Şimdi buraya örneğin bir fonksiyon yazacağımızı düşünelim. Hemen buraya def yazalım. Örneğin buraya F B N yazalım. Fibonacci ile ilgili olsun. Sonrasında bakın otomatik olarak burada size bir öneri getiriyor. Tab'a basarsanız bu öneriyi hemen kabul edecektir. Evet, buradan tekrardan şöyle aşağıya inelim. Bakın dikkat ederseniz yeniden bir öneride bulundu. Eğer kabul etmek isterseniz tab'a basabilirsiniz. Ayrıca burada bir ipucu veriyor dikkat ederseniz. Burada seçenekleri de değiştirebiliyorsunuz. Üzerine geldiğiniz zaman kabul etmek isterseniz tab'a basarsınız. İsterseniz diğer değişiklikleri de yapabiliyorsunuz. Mesela kelimeyi kabul etmek için kontrol ve sağ tıklama yapmanız yeterli oluyor. Burada kayboldu. Tekrardan şöyle bir bakalım. Ee, sağ tıklama değil sağ ok. Kontrole bastıktan sonra dikkat ederseniz sadece teker teker kelimeleri de, önerdiği kelimeleri de kabul ediyorsunuz. Tekrar tab'a bastığınız zaman tümünü kabul ediyorsunuz. Ardından dikkat ederseniz bir for döngüsü sunmuş. Tekrardan kabul ediyorsanız bunları tab'la kabul edebilirsiniz. Ardından kodunuzu çalıştırıp test edebilirsiniz. Diyelim ki Python'a yeni başladınız ve Python dilini öğrenmek istiyorsunuz. Bu eklentiyle Python'ı öğrenebilmeniz oldukça kolay. Bir chat özelliği var. Bakın chat'i de hemen buradaki araç rafında en alta eklemiş. Buraya tıklayalım. Burada bir sohbet kutucuğu çıkacaktır. Bu sohbet kutucuğuna isterseniz Türkçe, isterseniz İngilizce yazabilirsiniz. Dilleri destekliyor. Bu sohbet robotundan sizin için oldukça basit bir kod örneği oluşturmasını isteyebilirsiniz. Bunu yinelemek isterim. Türkçe olarak da isteyebilirsiniz. Gelin şimdi bir prompt yani istem girelim. Hep burada bana Python'da basit bir fonksiyon örneği oluşturur musun diye yazdım. E, Türkçe yazdığım zaman da kabul ediyor. Örnekleri de e, Türkçe olarak açıklıyor. Ancak bunu İngilizceye dönüştürmek isterseniz bir çeviri programı kullanıp bunu İngilizceye dönüştürüp e, buradaki promptu İngilizceye çevirebilirsiniz. Örneğin ben Code Translate programını kullanıyorum. Bir kısa yolla buradaki Türkçe e, promptu İngilizceye çevirdim. Can you create me a simple function example in Python? İsterseniz bunu kopyalayıp İngilizce olarak da yapıştırabilirsiniz. Şimdi bir gönderelim. Bakalım biraz düşünecek. Evet, dikkat ederseniz oldukça ama oldukça basit bir fonksiyon örneğini bizimle paylaşmış. İster bunu kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. İsterseniz insert aracılığıyla hemen buradaki editörün çalışma alanına bunu gönderebilirsiniz.
Evet, bu mesajı Türkçe yazdığımız için içerisindeki örnekleri de Türkçe olarak belirlediğini görüyoruz. Şimdi burada kodu çalıştırdığımız zaman hemen dikkat ederseniz bize merhaba dünya mesajını yazdırdığını görüyoruz. Burada hello world yani merhaba dünya adında bir fonksiyon oluşturdu. Bu fonksiyon içerisindeki öge oldukça basit. Print merhaba dünya, yani merhaba dünyayı yazdır. Sonrasında da hello world ile bu fonksiyonu e, çağırdı ve burada yazdırılmasını sağladı. E, bir de soruyu İngilizce olarak sordum. Hemen burada dikkat ederseniz yeni bir örneği de bizimle paylaşmış. Şöyle silelim. Insert diyelim. Evet. Tekrardan burada bir toplama işlemi yapıyor. Toplama işlemini bize vermiş oldu. Bunun yanı sıra e, gayet güzel bir özellik daha var. Örneğin burayı bir seçip sonrasında kontrol I'ya basalım. Burada da tekrardan bir sohbet kutusu açılacaktır. Örneğin buraya multiply yazalım. Yani çarpma. Evet, çarpma yazdıktan sonra bunu gönderelim Codeium'la. Evet, şu anda dikkat ederseniz e, toplama işlemini çarpmayla değiştirdi. Eğer bunu kabul ediyorsanız Alt A kısa yoluna basarak e, kabul edebilirsiniz. Alt R'ye basarak reddedebilirsiniz. İsterseniz bu yukarıdaki menüden de kabul edebilirsiniz. Örneğin burada Accept, kabul ede tıkladık. Hemen buradaki toplama işlemini çarpmayla değiştirdiğini görüyoruz. Bu kez beş ile üçü çarpacaktır. Evet, sonucumuzun on beş olduğunu görüyoruz. Yani buraya yazmış olduğunuz kodun içerisinde de değişiklikleri yapmanızı sağlıyor. Oldukça faydalı bir eklenti. Gerçekten harika. İsterseniz bu sol üst taraftan sohbetlerinizi dışarı aktarabilirsiniz ya da tüm sohbetleri silebilirsiniz. Bu arada bu eklenti en başta tanımladığım üzere sadece Python'ı tanımıyor. Birçok dili tanıyor. Sizler istediğiniz dilde istediğiniz desteği alabilirsiniz. Hatta Blender'da, Blender üç boyutlu tasarım programında e, add-on yani eklenti tasarlamak istiyorsanız yine buradan da yardım alabilirsiniz. Örnek olarak gelin buraya bir istem yazalım. Evet, buraya Blender Python'da sahneye bir küre nesnesi nasıl eklerim diye yazdım. Şöyle bir gönderelim. Evet, hemen bakın açıklamaları yaptı Türkçe olarak. Ardından burada da kodu paylaştığını görüyoruz. Örneğin şurayı silelim. Kodu buraya ekleyelim. Buradaki kodu Blender'a yapıştırdıktan sonra hemen küre nesnesini ekleyecektir. İsterseniz bir deneyelim. Bazen hatalar olabiliyor. Kopyalayalım. Evet, buradaki nesneyi bir silelim. Scripting'e gelelim. New diyelim. Bir yapıştıralım.
E, sonrasında kodu çalıştıralım. Dikkat ederseniz sahnemize hemen bir küre nesnesini eklemiş olduğumuzu görüyoruz. Burada e, istemi e, Türkçe olarak yazdığımız için bize açıklamaları da Türkçe olarak belirtmiş görüldüğü üzere. Evet, Visual Studio Code için anlatacaklarım bu kadar. Şimdi gelin bu eklentiyi PyCharm için kuralım. Ben de PyCharm Community Edition kurulu, yani topluluk sürümü. Hemen burada Settings'e gelelim. Ardından Plugins bölümünde, yani eklentiler bölümünde bir arama yapacağız. Buraya Codeium yazalım. Evet, Codeium yazdıktan sonra hemen bu eklentiyi kuralım. Eklentiyi kurduktan sonra yeniden başlatmamızı ister. Başlatalım. Evet, ben eklentiyi daha önce kurduğum için ben de bazı aşamaları tekrarlamadı. E, siz ilk kez kuruyorsanız sağ alt köşede bir uyarı penceresi çıkacaktır. Login adında. Yani sizi tekrardan siteye yönlendirecektir. Buraya tıklayıp siteye tekrardan geçiş yaptıktan sonra kurulum tamamlanacaktır. E, burada da örnek bir Python dosyası oluşturdum. Yine Fibonacci örneğinden gidebiliriz. Evet, burada da dikkat ederseniz yine öneriyi bizimle paylaştı. Burada tab'a bastığımız zaman hemen öneriyi kabul ediyoruz. Aşağıya geçiyoruz. Aşağıda yine dikkat ederseniz bize önerilerde bulunuyor. Bu şekilde devam ederek kodunuzu tamamlayabilirsiniz. Peki PyCharm'da da sohbet özelliği var mı? Evet var. Hemen sağ tarafta Codeium chat'i görüyoruz. Buraya tıklayalım. Diyelim ki Python programlama diline yeni başladınız. Buraya bir prompt, yani istem girerek bir örnek kod oluşturmasını isteyebilirsiniz. Evet, ben burada merhaba basit bir hesap makinesi oluşturmak istiyorum. İki sayıyla işlem yapıp sonuca ulaşmak istiyorum. Örnek kod oluşturur musun diye yazdım. E, Türkçeyi destekliyor. Ancak buraya e, İngilizce olarak bu mesajı yazmak isterseniz çeşitli araçlar kullanarak bunu yapabilirsiniz. Ben Crow Translate programını kullanıyorum. Bunun için bir kısa yolum var. Örneğin Kontrol, Alt ve E'ye bastığım zaman hemen arayüz açılacaktır. Bunu İngilizceye çevirecektir. Evet, hello, I want to create a simple calculator. Bu şekilde mesaj devam ediyor. E, isterseniz DeepL programını da kullanabilirsiniz. Tekrardan şöyle bir seçelim. O da yapay zeka destekli bir çeviri programıdır. Kontrol C C kısa yolunu kullanarak DeepL'in arayüzünü açıp çeviri işlemini yapabilirsiniz. Evet, arayüz hemen açıldı. Buradan da kodu kopyalayıp, e, hemen buraya yapıştırabilirsiniz. Evet, şimdi gönderebiliriz mesajı. Biraz düşündükten sonra sonucu bize verecektir. Evet, sonucu hemen bizimle paylaşmış dikkat ederseniz. Burada bunu kopyalayıp sol tarafta yapıştırabilirsiniz. Evet, kodu bir çalıştıralım. Bakın burada bize seçenekler sunmuş. Toplama, çıkarma, çarpma ve bölme şeklinde. Diyelim ki ben, e, çarpma yapmak istiyorum. üç, ilk sayıyı girin beş, ikinci sayıyı girin on, Bunları çarpacaktır. beş çarpı on eşittir elli şeklinde size verecektir. Evet, bir de promptu yani istemi Türkçe olarak yazalım. Evet, burada da tabii işte basit bir Python kodu ile bir hesap makinesi örneği. Dikkat ederseniz yine Türkçe prompt karşılığında da mesajınızı anlayıp burada size yeni bir kodu paylaştı. Kopyalayalım. İsterseniz bir de bunu kullanalım. Şöyle şurada bunu yapıştırabiliriz. Evet. Şöyle bir kodu çalıştıralım. Evet, yine aynı şekilde buradan örneğin bölme işlemi yapacağımızı hesap edelim. Şöyle dört diyelim. Mesela ne yapalım? beş bini beşe bölsün. Sonuçta bin sayısını bizimle paylaşıyor. Evet, buradan da kodu inceleyebilirsiniz. İsterseniz çok daha farklı e, promptlarla çok daha farklı kod örnekleri oluşturup bu alana ekleyip e, Python'ı öğrenme sürecine katkı sunabilirsiniz. Başka neler yapabilirsiniz? Örneğin şu if ve else bloğunu tamamen seçelim. Sağ tıkladığımız zaman burada explain selected code block yazıyor. Yani buradaki seçilmiş olan kod bloğunu açıkla. Hemen sağ tarafta dikkat ederseniz bu seçilmiş olan bölümü size açıklayacaktır. Bunu İngilizce olarak açıklayacaktır. Sorun değil. Bir çeviri programı kullanarak bunu Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Örneğin Code Translate'te bu şekilde çevirdiğini görüyoruz. Google Translate kullanıyor. Yine aynı şekilde DeepL uygulamasında kullanabilirsiniz. Burası seçiliyken kontrol C C kısa yoluyla çeviriye ulaşabilirsiniz. Evet, DeepL'i çalıştırdım. Bu kod parçacığı kullanıcı girişine göre toplama, çıkarma ve bölme işlemlerini gerçekleştiren basit bir hesap makinesi programıdır diye açıklamalar bu şekilde devam ediyor. Evet, ayrıca ne yapabiliriz? Şu yukarıdaki print fonksiyonlarını bir seçelim. Sohbet robotu bölümüne gelelim. Buraya seçilmiş olan bölümü Türkçe yaz dedim. İşte kodunuzu Türkçe çeviririm demiş. Bakın dikkat ederseniz burada kodu tümüyle Türkçe'ye çevirdi. Sadece seçilen bölümü değil. Şöyle bir kopyalayalım. Buraya bir yapıştıralım. Evet, kodu çalıştıralım. Şu anda toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlem numarası bir, iki, üç veya dört girin. Örneğin biri seçelim. İlk sayıyı girelim. bin. İkinci sayıyı girelim. beş yüz. E, bin artı beş yüz eşittir bin beş yüz. Burada tamamen sayılarla ilgili. Buradaki tüm kodu dikkat ederseniz e, Türkçe string yapılarıyla da bize e, sunmuş oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umut ediyorum bu eklenti sizlere faydalı olur. Daha sonraki yapay zeka uygulamaları derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hep ama hep sağlıklı kalın.